Adı Pamuk Yetkin. Pamuk Nine bin dokuz yüz on bir doğumlu. Tam yüz on yaşında. Kendisi İGDAŞ'ın en yaşlı abonesi.
En yaşlısı sen misin?
En benim ben çok yaşlıyım.
Ha, onun için seni ziyarete gelmişler.
Çok başım üzerine yeriniz var. Hoş gelmişsiniz.
Selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin Pamuk teyzem?
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok şükür Allah'ım.
Maşallah, maşallah çok iyi gördüm. doksan iki yılında ilk doğalgazı biz Kadıköy'de vererek İstanbul'da bu doğalgaz faaliyetlerine başladık. Pamuk teyzemiz aynı zamanda neredeyse en eski abonelerimizden de bin dokuz yüz doksan beş yılında İGDAŞ'ın abonesi olmuş. En yaşlı, Allah uzun ömürler versin, e, abonemiz. O yüzden dedim ben gidip elini öpeceğim. Biz eski bir kurumuz, otuz beş yıllık bir kurumuz, seksen altıdan beri İstanbul'da faaliyet gösteriyoruz ve doksan ikiden beri de e, doğalgaz e, arzı sağlıyoruz bütün İstanbul'a. Bizim tarihimizi bizden daha iyi bilecek e, abonelerimize ulaşmak istedik. Öyle olunca da ben en yaşlı abonemize tanışmak çok istedim. Tabii Allah uzun ömür versin. Pamuk ninemiz e, adı gibi e, ve yüz on yaşında. E, Pamuk ninemizin bir de şöyle bir güzelliği var. bir Temmuz'da doğum günü. Pamuk teyzemin, Pamuk ninemin doğum günü pastası benden.
Herhangi bir rahatsızlığı var mı?
Tansiyon. Başka bir şey yok. Etle, sütle, balla, tereyağıyla, peynir, e, o tür şeyleri daha çok seviyor. Annemin bu kadar yaşadığına çok mutluyuz tabii ki.
Heyecan değil mi?
Allah daha uzun ömürler versin.